Evet arkadaşlar, bugün yeni bir dil videomuz kısa oldu. 5 dakikaya yakın sürdü. Ben o yüzden biraz da Afrika ve Avrupa dillerinden bahseden ikinci bir yeni dil videosu yapayım. Sonra da herkes yoluna devam etsin. Aslında yeni bir dil için önerdiğim programları önceden söylesem bilmiyorum. Yine out of time olmayalım. Yani birincisi telefonda o dilin klavyesini kullanmanızı öneririm. Çünkü çok uzun bir kelimenin birkaç harfini yazdığınızda otomatikman hepsi çıkıyor. Ben Almanca öğrenenler için Pons'u tavsiye ederim. Onun normal sözlüğü çok iyi olduğu için yani internette yüklediğiniz Pons, yani Google Play'den yüklediğiniz Pons da çok iyi. Glosbe var, işte Google Translate var. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar ama ben yine de yanınızda sözlük taşımanızı, kalemlik kalem taşımanızı, işte düzensiz fiiller çekim kitabı taşımanızı tavsiye ederim. Benimkisi yanımda, gösterebilirim. İşte sarı fare dediğimiz şey burada arkadaşlar. Bakın sarı fare. Sarı fareden ayrı kalmıyoruz. Farecik fare. Sarı fare bizi yalnız bırakmıyor sağ olsun burada bakın. Sarı fare. Yani sürekli burada. İşte buradan öğreniyoruz düzensiz fiilleri. Yani normal standart sözlük taşımanızı da tavsiye ederim. Gerekirse sırt çantası taşıyın. Ondan sonra işte Die Welt gazetesini okuyun Almanca öğreniyorsanız arkadaşlar. İşte ya diğer diller öğrenenler için de gazeteler var hep. Evet, Afrika'daki dillerden bahsediyorduk. Şimdi artık Etiyopya bölgesinden 3 dil kullanıyorum arkadaşlar. İkisi Giz alfabesiyle yazılıyor. Tigrinya ve Amharik. Bir tanesi Etiyopya'da en çok kullanılan dil Oromo. Batı Afrika'dan 3 dil kullanıyorum. Berber bir tanesi, bir tanesi Nko diye bir dil, bir tanesi de Hausa, Nijerya'da en çok kullanılan dil. Tam Etiyopya ve Nijerya biraz nüfusu yüksek ülkeler ya, işte o yüzden bu diller önemli. Güneyden yine 3 dil seçeceğiz arkadaşlar. Birisi Madagaskar'ın dili aslında, Malagasi. Bir tanesi Swahili, Bantu dili, yani aslında çok yaygın bir coğrafyaya yayılmış bir dil. Bir tanesi de Güney Afrika Cumhuriyeti'nin doğu kesimlerinde kullanılan Bantu dili yine. Yani Soto'ya da benziyor. Lesotho'da falan Soto diye bir dil var ya.
İşte o da ilginç bir dil yani. Güney Afrika'da çok dil var ama Afrikaan ve bu dil ilginç. Afrikaan'ı daha çok Avrupa dilleri grubunda işliyoruz derken oradan Avrupa dillerini atlayayım biraz. 10 tane Cermen dilinden bahsediyoruz. İşte Afrikaan'a benzeyen nedir? Hollandaca, Lüksemburgca, Almanca, bir de İngilizce tabii ki. Sonra 5 tane de İskandinav dili var. Evet, İsveççe, Norveççe, Danca, İzlandaca, Faröce. 10 tane dilden bahsediyoruz Avrupa'da arkadaşlar. Biraz evet Latin dilleri olarak genelde yine 10'a yakın dilden bahsediyoruz. Yani İspanya'daki yerel dillerle beraber. O zaman İberya'da 4 dil oluyor arkadaşlar. İşte Katalan, ya özetle bu Avrupa'da tüm dilleri işliyoruz aslında. O yüzden liste yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Bugün yeni bir dil videolarını ikiye böldük. Çünkü bir tanesi yarım kaldı. O yüzden böyle kısa kısa işliyorum. Biraz da izlenmesi artsın diye. Almanca'ya özgü ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Bir tane de 31 dil öğretiyorum. Ama 17 tane 31 dil biliyorum, 17 dil öğretiyorum. Onu devrik yazabilirim ama 17 dil öğretiyorum, 31 dil biliyorum şeklinde bir video yapabilirim ya da 29 da olabilir sayı. Litvanca ve Letoncayı bazen içermiyorum. Biraz da o videoların reklamını yapmış oldum. İki tane daha video yapalım. Hava soğuk arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Dillere çok zaman ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Her gün bir 5, 6, 7, 8, 10'a yakın dil videosu yapıyoruz. Ortalamada bir saati geçen bir süre yani. İyi günler.